Vagona hoş geldiniz. Ben İsmet Kale. İnsanları en iyi tanıma yöntemlerinden birisi onlarla beraber uzun bir yolculuğa çıkmaktır. Bu yolculuklar sırasında yanımızdaki insanları daha iyi tanırız. Onlarla sohbet ettikçe düşüncelerini, iç dünyalarını keşfederiz. Bazen biz onlara bir şeyler katarız, bazen de onlar bize. Minik tartışmalar, kavgalar da olabilir. Fakat önemli olan yolculuğun kendisidir. Bu kanalın bir yolculuk kanalı olmasını istiyoruz. Bu bir tren yolculuğu. Bu yolculukta etrafı incelemek için epey vaktimiz olacak. Tarihle başlayarak medeniyetin gelişimine, bilimin evrimine, kültürler arası etkileşimlere kadar birçok istasyonda duracağız. Her bir yolcu vagona yeni bir zenginlik, yeni bir hikaye katacak. Yolcular çoğaldıkça vagon sayımız artacak. Vagonlar hareket etmek üzere. Yerinizi aldıysanız başlayalım.